Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye açıklaması, bunu yaparlarsa inanılmaz olacak. Değerli izleyenler, ABD Dışişleri Bakanı Blinken Yunanistan'da yayın yapan Mega TV'ye verdiği röportajda, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Yunanistan'ın Türkiye'ye desteğe koşmasının Türklerin kalplerine dokunduğunu belirterek, oradaydım ve çok sayıda Türk meslektaşımla konuştum. İlk söyledikleri şeylerden biri Yunan vatandaşlardan yardım gelmesinin ne kadar anlamlı olduğuydu. Bence bu güzel bir atmosfer oluşturuyor diye konuştu. Blinken, belki de gelecek aylarda diyaloğun güçlenmesi ve uzun zamandır devam eden sorunların çözümü için bir fırsat olabilir dedi. Blinken bunun ABD için önemli olduğunu belirterek, zira hem Yunanistan hem Türkiye yakın müttefiklerimiz, ortaklarımız ve dostlarımız. Tabii ki yakınlaşmalarını görmek isteriz. Bunu yaparlarsa iki ülke içinde oluşacak fırsatlar inanılmaz olacaktır değerlendirmesinde bulundu. Blinken, Türkiye'nin F-16 modernleşme programının bir NATO müttefiki olan Türkiye'nin NATO ile işbirliği ve ittifakın genel savunması açısından büyük öneme sahip olduğunu vurguladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.